50 yıl önce 16 yaşımda ben buna kaçtım. Kaçtım, parası yok, evi yok, değil, kulu yok. Bir şey yapamadı bana, bir yüzük bile takamadı. Çok şey oldu, mahcup oldu ailesine karşı, benim aileme karşı. En son böyle şöyle bir baktık. Bu sene bu düşündü. Ben dedi, bu içimde kaldı. Bir gelinlik giyemedi. Bu sene dedi 50. yıl dönümüzü kutlayacağız. Sana bir gelinlik giydireceğim dedi. Çok çok mutluyum. Bu çocuklarım, torunlarım hepimiz bir yerde. Yani anlatamam duygu. Çok güzel bir duygu. 1966 vermişim 76 tam 50 yıl. 50 yıl bir hanımla. Yaşamak kolay değil. Onun için jubile yapıyorum. Torunuyum, e, ilk torunuyum babaannemin. Babaannemin 50. evlilik yıl dönümünü kutluyoruz bugün. İşte tüm aile, e, daha burada olmayanlar da var. E, çok mutluyuz. Babaannem 50 yıl önce gelinlik yiyememiş. 16 yaşında dedeme kaçarak gelmiş. Ve dedem de o yıllarda yapamadığı e, bu töreni, merasimi... Bu yıl e, ailece karar verdik ve bu yıl yapmaya e, uygun bir fırsat bulduk ve bugün bunu gerçekleştiriyoruz.